Şimdi bu benim arkadaşa sattığım anakart. Aynı. Kutusu nerede? Kutusu da orada. Bu da arkadaşın anakartı. Şimdi kendi işlemcisini çıkarttım. Göstereyim şöyle. i3. Bu kendi işlemcim. Kendi işlemcim takılı şu an. Termal macunu falan sürdüm. Bu arada şu eğer tekli RAM takılıyorsa sol slota değil en sağ slota takılır. Bu arada bu da bilgi olsun. En sağ slota takılır. Arkadaşın ekran kartı. Bütün bağlantılar tamam. HDMI bağlantısı tamam. Start veriyorum. Bu benim anakart. Bu arada göstereyim. Bu benim anakart. Sattığım anakart. Start veriyorum. Evet, güç kaynağını açayım. Start veriyorum. Şu an görünürde bir sıkıntı yok. Çalışır durumda. Ekran kartı ve işlemci fanı o kadar pis ki bunu bu şekilde kullanmamak gerekiyor. Bu şekilde takmamak gerekiyor. Bir sıkıntı yok. Yaklaş. i3 9100F şu an anakarta takılı. Bu da benim sattığım anakart. Bütün bağlantılar yapılı. Şu an görüldüğü üzere. Şimdi soğutucuyu yerleştirelim. Şöyle. Kendi işlemcimi çalıştırdım sıkıntısız şekilde.
Şimdi şöyle soğutucuyu da yalandan yerleştireyim. Şu an değiyor değmiyor gibi bir şey. Termal macunu yok zaten. Şimdi güç kaynağını açalım. Açtım güç kaynağını, start veriyorum. Evet, arızalı olan anakart arkadaşın i3 9100F'ini de çalıştırdı. Görüldüğü üzere anlatmaya gerek yok. Arkadaşın buradaki bütün donanımları kendi sistemi. Şu fan sadece benim. Fan bana ait sadece. Arkadaşın fanı orada. O tam oturmuyor diye onu şey yaptım. Ayırdım. Sanırım başka merak edilen bir şey kalmamıştır. Evet. Şimdi i3 9100'ü buraya taktım. Benim evdeki eski bir ekran kartı taktım. Bana ait bir güç kaynağı taktım. Arkadaşın SSD'sini taktım. Bana ait RAM'leri taktım. Ondan sonra şu an sinyal yok. Şu an tetik veriyoruz. Bu arkadaşın anakartı. Bozuk denilen anakart. Chipseti yanmış denilen anakart. Bu da benim sattığım anakart. Şimdi tetik veriyoruz. Çalışıyor. <clears throat> Evet. Bu bozuk denilen anakart. Hani Bunca karmaşıklıkla uğraşıyorum yani. Bir saattir şu bunca karmaşıklıkla uğraşıyorum. Hani tamamen bir yanlış anlaşılmadan ya da ne bileyim iş bilmemek mi diyeyim artık adını bilmiyorum. Hani bozuk olmayan anakartı bile bozuk demek ne kadar doğru. Çalışıyor. Sıkıntı yok. Kapatıyorum. Gitti.